Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videonun konusu Carnival Row, yani Karnaval Sokağı, bir Amazon Prime dizisi. sekiz bölümden oluşuyor ve I M D B puanına baktığımda da oldukça iyi bir puan almış. yedi nokta dokuz. Benim için yedi nokta dokuzluk bir e, dizi değildi. E, benim için altı dokuz, altı sekiz gibi. Yani çok fazla, nasıl diyebilirim size, çok fazla beni aç-, e, açmadı yani diyebilirim. Ee, en büyük isimlerden biri oynayan Orlando Bloom oynuyor. Orlando Bloom son zamanda işte düştü, yani gündemden düştü deniliyordu. Ee, çoğu zaman da filmlerde falan Orlando Bloom'u görmüyoruz ama tam Orlando Bloom'un oynayacağı tarzda bir dizi bu olmuş. Genelde fil-, Hollywood filmlerinde gördüğümüz bir, e, oyuncu. Aynı zamanda kim var dersek, e, I M D B'de isimlere bakıyorum. E, Cara Delevingne diye bir, e, kadın oyuncu var. E, bu oyuncu bu dizide oldukça güzel çıkmış ama bilmiyorum, bayağı oldukça güzel çıkmış ama diğer filmlerine, dizilerine baktığımda, e, kendisini o kadar güzel bulmadım açıkçası ama oldukça dediğim gibi bu filmde oyunculuğu da iyi ve, e, kendisi de gayet iyi çıkmış. Şimdi, e, dizi mitolojik canlılardan oluşmakta ve bu mitolojik canlıların, mitolojik canlıların, e, ilişkileri, insanlarla ilişkileri neler var dersek bu, bu mitolojik canlılarda hayvanlar ve hayvan ve insan karışımı, e, insanlar yani var. Hibrit gibi denilebilir. Kurt adamlar var, periler var, e, işte at adamlar var mı? At adamlar yok ama olabilir ileride. E işte keçi boynuzlu, keçi şeklinde, e, insanlar var. E, ve sınıf ayrılıkları var çok fazla. E, şey, dizi sanki hani İngiltere'nin sanayi devrimi falan var ya, eski çağlarda falan, o şekilde geçen bir, e, dizi. Ama, e, ben baktığımda dizi nerede çekilmiş diye baktığımda dizi Prag'da çekilmiş ama aynı bir İngiltere'de gibi gözüküyor. Şimdi, e, ben Prag'a gittim ve gezdim. Açıkçası Prag olduğunu çıkartamadım yani, e, diyebilirim size. Sonra, e, oyunculardan, ünlü oyunculardan aslında birkaç tane Hollywood'da gördüğümüz ünlü oyuncular da oynuyor ama çok fazla ünlü değil ama, e, tanıdık simalar var açıkçası. Dizi, e, Temposu ilk bölümler e işte sonra çok bayık olarak ilerliyor. Temposu düşük yani. Olabildiğince düşük. Ben bu diziyi yani iki üç ayda bitirdim. Öyle diyebilirim. Yani Amazon Prime'da. Açıkçası sona doğru son iki bölümü yani son iki bölümü bir oturuşta bitirdim. Son iki bölüm gerçekten diziyi çok iyi yapıyor ve diyorsunuz ki bir sonraki bölüm ne olacaktı? Yani dizide insanların ve bu işte perilerin çarpık ilişkileri var ve sınıf ayrımı, ayrım, ayrılıkları var. E, dizi bu şekilde. E, önerir misiniz derseniz yoklukta gider diyorum. <laughs> Benim görüşüm bu. Ama e, yani Orlando Bloom'u seviyorsanız, Orlando Bloom'un e, filmlerini falan seviyorsanız e, Orlando Bloom için izlenebilecek bir. Yani ben Orlando Bloom'un filmlerinden e, zevk alırım. Onun için aslında oturdum izledim. Ne buradaki Cara Delevingne e, için ya da bir başka oyuncu için Orlando Bloom var diye biraz hype'lanmış ve e, bu sayede yedi nokta dokuza kadar çıkmış diye düşünüyorum. Yoksa yedi nokta dokuza gelene kadar e, Netflix'te ve Amazon Prime'da da çok daha iyi yapımlar var e, diyebilirim size. Evet, bu video bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Abone olun ve hoşça kalın.